Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugünkü videomuzda haftaya halka arz olacak şirketlerimizi inceleyeceğiz. Öncelikle bu videodaki başlığı görüyorsunuz zaten. Yeni Forte mi geliyor? Benim aylardır beklediğim Reeder Teknoloji halka arz olacak arkadaşlar. Tarihleri bile belli. on üç, on dört, on beş Eylül'de tamamı eşit dağıtım olacak. Toplam pay iki yüz on beş milyon lot dokuz lira otuz kuruştan işlem görmeye başlayacak. Şimdiden söylüyoruz. Hedefimiz yüz T L. Fonun kullanım yerleri çok güzel. Tamamen yatırıma yönelik. Borç yok. İşletme sermayesi yüzde otuz beş. Ar Ge, girişim, tesis makine, üretim tesisleri gördüğünüz gibi hepsi. Tahsisat kurumu ama eşit dağıtım. Tamamı eşit diye denmişti ama değişebilir bu, bilmiyorum. Şöyle de bir yenilemek istiyorum tekrardan ama yanlış bilgi de vermeyelim. Hızlı şekilde çekmek istedim sizlere. Bireysele eşit dağıtım diyor. Burada eşit dağıtım yıldız var. Tamamı eşit olan e, diğeri de olabilir ama önemli değil. iki yüz on beş milyon lot var. Ortalama ne kadar verir, kaç lot girmeliyim diye soruyorsanız da ben hemen bunun bir hesabını tutmuştum. Tabi yüzdelik kaçını bize verecek belli olmamakla birlikte iki yüz on beş milyon lotun <clears throat> yüzde yetmişini bize verirse, ortalama genelde yüzde yetmiş verdiği için S P K yüz elli buçuk milyon lot et-, etmekte. Bu lot miktarını da üç buçuk milyon, dört milyon, üç buçuk milyon katılımdan hesaplarsak kırk üç lot düşüyor. O da dokuz lira otuz kuruştan dört yüz T L'lik yapıyor. Yani büyük ihtimalle Reeder Teknoloji için elli lot, kırk lot talepler uygun olacaktır. Ortalama tabii ki. Ben bir sonraki videolarda tekrar tekrar bunun netleştikçe açıklamalarını yaparım, gerçekleştiririm. Hemen birlikte diğer bir hissemize bakalım. Eşit dağıtım gene Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yetmiş üç milyon lot. Burada var mı hemen bakalım. yüzde yüz gayrimenkul projelerinde yapılacak harcama. Güzel, güzel yer, güzel harcama. Fiyat istikrarı da var. T bir T iki uygun. Tamam, T bir T iki uygun. Bunu normal hisse olarak alacağız. T bir T iki uygun olduğu için eşit dağıtım diyor ama bu tamamı eşite dönmesi lazım diye biliyorum. Bunun da hemen ortalamasını aldık, aldık diyebilirim çünkü bak aynen öyle. Bunun direkt yetmiş üç bin yedi yüz bine bölü ortalama Tarkim'e iki buçuk milyon kişi katıldığını düşünürsek üç milyon kişiden bir hesaplama yapmak istiyorum. Yok, iki buçuk milyondan hesaplama yapmak istiyorum arkadaşlar. yirmi dokuz lot gözüküyor. Yani buna otuz lot başvuru yeterli olacaktır.
O da altı yüz seksen T L, altı yüz yetmiş dokuz T L'ye tekabül etmekte. Bunun yanında hemen Hatsan gemi inşaatına bakalım. Bu eşit dağıtım olacak. Fiyat istikrarı planlanmamaktadır. Fonun kullanım yerleri çok güzel. Bir şeyler alınıyor, satılıyor gene. Günlük alım emir taahhütü var beş gün boyunca. Halka açıklık yüzde yirmi. Bir paylaşım yok ama T bir tek kullanılmaz dediği için gene bize e, bu lotların bir miktarını vereceklerdir. O da büyük ihtimalle yüzde yetmiş civarını bulur. O da otuz bir milyon lot yapar. Buna da katılım olarak gene fazla beklersek iki buçuk milyondan hesaplarsak on iki lot verecektir. on iki lotta yirmi iki virgül altmıştan iki yüz yetmiş bir T L'lik, iki yüz elli T L'lik, iki yüz kırk T L'lik verecektir ortalama. Bu videomuzda böyle diyoruz ama unutmayalım, yeni fortemizde bu olacak diye beklemekteyiz. Şu fiyata hiç aldanmayın. Uçup gidiyor arkadaşlar. Çok güzel bir şirket. Güzel yerlere parayı da kullanacak. Şunlar detaylar açıklansın. Fiyat istikrarımız da var. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Gidişatına göre. Zaten fark ettiyseniz kar marjını da sürekli arttırmış bir şirket. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Şimdi hemen piyasa analizlerimize geçelim. Öncelikle burayı İzdemir'in grafiğiyle açmak istedim. Her zamanki e, genellikle yapılan o hareketlerin birisi yapıldı İzdemir'de. Düştü ve toplanmaya başladı. Şu hareketler görülebilir. Benim tahminimce İzdemir'de görebileceğimiz bir hareket diyerekten videoya başlamak istedim. Bunun yanında Taten, Taten de şunu yapacaktır galiba. Bu gidişata göre şu düşüşünü tamamlar. Pazartesiden itibaren çok uzattık bir saniye arkadaşlar. Pazartesiden itibaren hemen şöyle bir dönüşünü verir. Şöyle düşerse ondan sonra düşer ama hemen hızlı bir şekilde yükselir veyahut tahmini bir kanal çizmek istiyorum. Genellikle halka arzlar bunu yapmakta arkadaşlar. Şöyle bir kanala temas yapar. Şurada bir kanal çizelim kendimize. Hemen şöyle yapayım. Şurada kanal içerisinde yoluna devam edebilir arkadaşlar. Gelir ya pazartesi de düşer. Şu an mum burada oturmamış TradingView'de garip bir şekilde ama şu hareketi yapabilir direkt, şu bir, şu iki, direkt tavan tavan gidebilir. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bunun yanında Enerya, e, Enerya kötü şekilde ilerliyor. Umarım bir an önce dönüşünü verir. Çok fazla bekletmez. Çünkü biz de içerideyiz arkadaşlar birçoğunda. Ofisyem Ofisyem'e bakalım hep birlikte. Ofisyem de aynı şekilde. Ama bir tık uzun sürebilir. Birkaç taban görebilir. Görme ihtimalimiz var. Yani ortalama fiyat yetmişlere kadar gerileyebilir Ofisyem'de satana kadar. İhtimaldir. Kesin bilgi değildir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunun yanında Kozal istediğimiz seviyelerde seyrediyor. Galata Wind tekrardan bir düşen trende girmiş bulunmakta. Hemen sizler için şöyle çizmek istiyorum. Şöyle yaparsak buraları doldurmaya başlayacaktır ama yerinde de sayıyor. Gördüğünüz gibi şu hareketleri görmemiz mümkündür. Bunun yanında hızlı bir şekilde Kale Seramik'i incelemek istiyorum. Kale Seramik ne güzel çizdiğim kanalın içerisinde devam ediyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Dünkü videoda da anlatmıştım. Bugün hareketlenen Atakey patates oldu. Önceki halka arzlarımızdan Atakey patates çok güzel. Dediğimiz gibi sıfır altı yüz on sekiz noktasından temasını alıp yukarı yönlü tepkisini gösterdi. Umarım şu kırılımı gerçekleştirir. Şu bölgeyi bir an önce kırar, gerçekleştirir kırılımını, yükselişine devam eder. Onayını aldıktan sonra da büyük ihtimalle şu hareketi tamamlayacağına inanıyorum. Tekrardan bir doksan doksan beş yüz seviyelerini test edecektir. Kırarsa yoluna devam edecektir zaten. Asçe aynı şekilde ortalama aynı grafikleri görmekteyiz arkadaşlar. Şu hareket yapılıyor. Şu hareket şuraya kadar bir deneme olacaktır. Fuzul gayrimenkulde de aynı şekildedir. Hemen Fuzul G O'da şunları silelim. Şu hareket burada da gerçekleşiyor gibi. Belki biraz uzun süreli olabilir Fuzul gayrimenkulde ama beraber yükseleceklerse şu hareketi yapacaktır. Şu M yapacaktır. Formasyonu gerçekleştirecektir. <clears throat> Hep birlikte bir de enerji hisselerine bakalım. Alfas düşüşlerini veriyor. Çok güzel, çok tatlı, çok tatlı. Şu andan itibaren Alfas'ı kademeli şekilde alabiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir ama alınabilir. Hemen hızlı bir şekilde şöyle göstereyim sizlere. Şu bölgeden, şu bölgeden zaten şeyi çizersek arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutuyu tekrar çizersek alım noktaları ne güzel oturmuş şekildeydi. Hemen şöyle yapalım. Ortalama talep noktalarını görelim. Hep birlikte. Şöyle arkadaşlar. sıfır yetmiş beş alım için uygundur. Erken dönme ihtimali var. Atıyorum şu hareketi gerçekleştirme ihtimali çok mümkün Alfas'ta.
Bu hareket olabilir. Bu hareket olur diyorsanız da arkadaşlar şu bölgelerden hiçbir şey de kaçırmamak için. Tabii fırsat bitmez ama kademeli alım arkadaşlar. Şuradan alımınızı yapacaksınız yüz kırk, yüz otuz sekiz, yüz kırktan. Sonra düşerse eklemenizi yapacaksınız yüz otuz ikiden, yüz on dokuzdan. Ki ta buralara düşer mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama şu harekette görebiliriz Alfas'ta. Unutmayınız. Düşeceği yeri söylüyorum arkadaşlar. yüz on yedi, yüz on sekiz arkadaşlar. Alfa Solar Enerji. Astor'a bakalım hızlı bir şekilde. Astor hala tepede. Direncinin oralarda gezinmekte. Bakalım ne zaman bir anda tavanlarına başlayacak, kırıp geçecek. Paseu. Paseu'yu zamanında çok söylemiştim. seksen T L hedeflerimize bile geçti. Şu an doksan T L'yi de geçti. yüz T L hedefimize doğru ilerlemekte Paseu. Zamanında şuradan alım yapmıştık arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle hatırlıyorum. Şu bölgelerden. Önceki videolarımı izleyenler bilir. elli sekiz, elli dokuz, altmış bölgelerinden. Gidişatı güzel. Sonradan başka kanallarda çektikçe popülerleşti hissemiz. Bakalım. Şu an e, elimde yok. Kar satışımı gerçekleştirdim arkadaşlar. Bilginize. A bir Kapital yavaş şekilde hareketlerine devam ediyor. Yerinde sayaraktan sıfır altı yüz on sekiz alım noktasıdır. kırk lira kırk kuruş diyelim. Katılım F artık yeni bir cante grafiği görüyorum. Yeni bir imaj makine grafiği görüyorum burada. Dikkatli olmakta fayda var. Seviyorsanız da kademeli şekilde küçük küçük çok küçük alımlar yapabilirsiniz. Zedur enerji elektrik üretim aynen öyle, şu şöyle güzel bir hareketi gerçekleştiriyor. Şunu yaptı, bunu yaptı. Umarım düşer, sonra bunu yapar, sonra uzun vade şu hareketi bir daha görürüz. Biz tahmini grafiğimizi çizdik. Örnek veriyorum. <clears throat> Bunun yanında Tüpraş biraz güzel hareketli. Şöyle gelelim. Penta da biraz hareketli arkadaşlar ama e, devam devamı gelmedi ama gelecektir. Penta sabır. Harbi sabır hissesine döndü. E, dün dediğimiz gibi Kumpir bugün yeşil yaktı. yüzde yedileri gördü. Ama şu an birazcık bir gidiyor bir geliyor kafasında. Bakalım, umarım tavan kapatabilir. Hedefimiz yüz liraydı. yüz lira hedefine ulaşabilir hızlı bir şekilde. Burada Europower grafiğine de bakalım hızlı bir şekilde. Sıkıntı yok. Toplanıyor. Alıcısı var hala. Smart Güneş aynı şekilde. Hızlı da düşmüyor. Ufak ufak geliyor ama fırsattır. Kaçmaz dediğimiz fiyattı Smart Güneş Enerji için altmış dokuz T L diyelim.
C V Enerji'de de aynı grafik. Farklı değil Europower'la ama biraz farkları var ama şu an yükselen küçük trend çizmiştim. Bunun en alt noktasında alım bölgesi diyebileceğim bir yerde ama galiba istediğimiz hareketi yapmayacak gibi gözüküyor. Şu hareket büyük ihtimal düşüşünü devam ettirir. Ondan sonra yoluna bakabilir. Ama beş yüz T L hedefimizin gelmesi gerektiğini de düşünüyorum şu piyasada, şu endeks şartları altında. Birazcık soğumalar, satışlar gerçekleşiyor ama hep birlikte izleyip göreceğiz. Yeni iş anlaşmaları, kap haberleri, güzel bilançolar ile imkansız değildir bu rakamlar. B N yapıyla da videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Ama unutmayalım, Reeder Teknoloji yeni Forte geliyor mu? Hatta yeni Forte demişken biz videoyu Forte ile kapatalım arkadaşlar. Forte ile kapatalım. Forte güzel hareketleri yapıyor. Ben şu hareketleri demişim ama buralara kadar düşmeden yukarı yönlü hızlı bir şekilde şu kulbu tamamlarsa şu hareketi yapıyor. Şurada biraz toplama evresi geçirip hemen hızlı bir şekilde kırabilir. Forte hedefimiz yüz elli T L, unutmayalım arkadaşlar. yüz elli T L Forte hedefimiz var. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Ama kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Hoşça kalın, kendinize çok dikkat edin. Esenlikler dilerim.